Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Bugün size yine matematik oyunu hazırladım. Hangi matematik işaretini koymalıyım? Bende böyle bir materyal vardı. Bunlar aslında silgi ama üstünde rakam olan silgi ama kıyamadım. Bu oyun aklıma geldi. O yüzden bunu materyal olarak sakladım. Siz de böyle bir şey internette bulabilirsiniz. Veyahut da bulamadıysanız birim küpler var. İç içe geçmeyen, geçmemiş birim küpler. Üzerine tahta kalemle rakamlar yazılabilir. Ondan sonra bir de artı ve eksi işaretleri olan küpler, birim küpler hazırlanabilir. Ondan sonra sadece iki rakamı toplama işleminin haricinde bir de zihinden düşünerek, mantığını yürüterek hangi matematik işaretini koyabileceğini bulan bir oyun. Şimdi çocuklar düşünüyoruz. İki tane sayı var. Başlayalım biz. İki tane sayı var. İki tane sayıyı işlem yapmış, eşittir 0 demiş. 4 ile 4'ü toplamış mı, çıkarmış mı? Hangi matematik işlemini koymalıyız? 0 olduğuna göre çıkarmış. O zaman ne yapıyorum ben soru işareti yerine? Eksi 4'ten 4 çıktı. 0 kalır. Geçiyoruz aşağıya. 9 ile 6'yı hangi işlemi yapmış? Eşittir sonuç 3 bulmuş. 9'dan azalma var değil mi? Şimdi 3 9'dan ve 6'dan az. O zaman azalma varsa hemen diyoruz ki çıkarma. 9'dan 6 çıktı. 3 kalır. Evet. 4 sihirli kutu diyorum ben buna, soru işareti 2. 4 ile 2'yi hangi işlem yapmış? Eşittir 2 bulmuş. Yine azalma olduğu için çıkarma. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. Geçiyoruz buraya, diğer soruya. 5 ile 3'ü toplamış mı çıkarmış mı? 8 bulmuş. Artma olduğuna göre, 5 ile 3'ten fazla olduğuna göre ne diyoruz biz? Toplama işlemi yapmış. Artı işaretini koydum. 7 ile 2'yi 9 olmuş. Topladı mı çıkardı mı? Arttığına göre toplamış. 7 2 daha 9, artı işareti koyduk. 8 3 işlemi belli değil. Eşittir 5. Azalma olduğuna göre 5 daha az olduğuna göre 8'den 3 çıktı, 5 kaldı diyoruz. O zaman buraya çıkarma işlemini koyuyoruz. Evet. Bu kağıdı bitirdik. Geçiyoruz diğer kağıdımıza.
Bakıyoruz çocuklar. 7'den 0 çıktı. 7 kaldı. 7 aynen durduğuna göre azalma veya artma yok. 0 çıktı, 7 kaldı. O zaman ne diyoruz? Eksi işareti. 8 ile 1 hangi işlem yapılmış? Eşittir 9. Arttığına göre 8 ile 1'i toplamış değil mi? Artı işaretini koyuyoruz. 8 ile 7 hangi işlem yapılmış? 1 bulunmuş. Demek ki azaldığına göre küçük sayı bu ikisinden küçük sayı olduğuna göre ne diyoruz? Çıkarma işlemi yapılmış. 8'den 7 çıktı, 1 kaldı. 7, 2 eşittir 9. 7 ile 2'yi toplamış mı çıkarmış mı çocuklar? Arttığına göre 9 olduğuna göre toplama işlemi yapmış. 6, 5 eşittir 1. Ne oldu? Azaldığını hemen görüyoruz. Hemen buraya çıkarma işlemi diyoruz. 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. 9, 4 eşittir 5. 9 ile 4'ü toplamış mı çıkarmış mı? Azalma olduğunu gördüğümüz için çıkarmış. Gerçekten de 9'dan 4'ü çıkardığımızda 5 kalır çocuklar. Evet, bu da bitti. Diğer örneğimizi hızlıca geçelim. Evet. Bakıyoruz. 5, 2 eşittir 7. 5 ile 2'yi ne yapmış? Toplamış mı çıkarmış mı? Arttığına göre toplama işlemi yapmış. 8, 8 eşittir 0. Ne yapmış? 8'den 8 çıktı. Çıkarma işlemi yapmış. 4, 5 eşittir 9. Toplama işlemi yapmış. 6, 2 eşittir 8. Toplama işlemi yapmış. 6, 1 eşittir 7. Toplama işlemi yapmış. 5, 3 eşittir 8. Toplama işlemi yapmış. Artmış çünkü. 9, 2. 9, 2, 7. Ne yapmış burada? Çıkarma işlemi yapmış. O zaman ne yapıyoruz buraya? Eksi işareti koyuyoruz. 9'dan 2 çıktı, 7 kaldı. 6, 3 eşittir 9. Toplama işlemi yapmış. Evet, böyle oyun yapabiliriz. Matematik işaretlerini, hangi işareti koyacağını. Bir de toplama ve bu oyunla şöyle oyun da hazırlanabilir. Toplama işleminde toplanan, birinci toplanan veya ikinci toplanan soru işareti hangisi? Veya çıkarma işleminde eksilen hangisi, çıkan hangisi? Böyle de oyunlar hazırlanabilir ve bunları yaptıkça, zihinden bunları yaptıkça işlemlerde öğrencilerimiz sizler hızlanacaksınız.
Bunu yaz tatilinde kendiniz de hazırlayıp çocuklarla birlikte dakika tutarak hızlı bir şekilde bitirebilirler. Başka bir yöntem de bütün bu kağıtları üstündeki sayıları döküp döküp boş bir kağıda, hadi çocuklar şimdi siz kendiniz toplama şu sayı rakamlarla, matematik işaretleriyle kendiniz toplama ve çıkarma işlemini yapın diye sorulabilir. Çocuk bu rakamlarla kendince toplama ve çıkarmayı kendi doldurarak yapabilir. 3 ile 3'ten kaç çıkaralım? 3'ten 1'i çıkaralım. Çocuk kendi bulacak. 3'ten 1 çıktı. 2 rakamını koyacak değil mi? Böyle 6 6'dan çıkaralım. Neyi çıkaralım mesela? 6'dan 2'yi çıkaralım. 6'dan 2 çıktı. 4'ü bulalım. 4. Böyle kendisi boş şablonu, boş tabloyu, evet, bütün yaptıklarımızı döküyoruz ve diyoruz ki hadi bakalım kendin istediğin gibi bu şablonu mantıklı bir şekilde, hazırladığımız boş şablonu mantıklı bir şekilde işlemlerini sen kendin yap diyoruz. Böyle de diyebiliriz. Keyifle yaz tatilinde bu çalışmaları keyifle beraber arkadaşlarıyla veya annesiyle babasıyla beraber keyifle çalışabilir. İyi günler, iyi dersler diliyorum.